Ermeni define işaretleri, yapılan define aramalarında işaretlerin yorumlaması oldukça önemlidir. Savaş nedeniyle veya herhangi bir oluşum sebebiyle bulunduğu bölgelerden ayrılan Ermenilerin aniden bulundukları bölgeleri terk ettikleri zaman eşyalarını saklanmak zorunda kaldıkları bazı bölgeleri vardır. Bunun dışında eşkıya baskınlarına karşı veya evde bulunmasın diye para veya altınların toplu halde sakladıkları bilinmektedir. Ermeni evlerinde muhakkak gömülerin bulunduğu düşünülmektedir. Ermeni evlerinde define. Ermenilerin yaşadığı evlerde define bulunmuştur. Oturdukları odanın duvar arasında, dış cephe temel içinde ve ocağın olduğu yerlerde bulunan değerli eşyaları sakladıkları bilinir. Oturma odasında en rahat olduğu yerde bulunan pencerenin etrafına konulduğu bilinir. Yemek pişen bölümünün olduğu bölgede kolaylıkla bulunamayacağı için bu yerlerde gömü olunduğu da belirtilmektedir. Ermenilerde define kuyu. Kuyu içerisinin farklı kesimlerinde taşlarla örülmüş herhangi bir özel taşla yapılmış olabilir. Kuyunun ağzından itibaren 1 metre aşağısında veya kuyunun hemen yanında kör bir pencere bulunarak burada değerli eşyaları sakladıkları bilinir. Ayrıca Ermeniler için su oldukça önemli olduğundan dolayı böyle bölgelerde kuyuların içine ve duvarlarının olduğu bölgelere bakılması gerekir. Ermenilerde balta işareti. Ermenilerde kullanılan define işareti simgeleri arasında balta işareti yaygın olarak kullanılır. Ermeniler tarafından kullanılan bu işaret buralarda kapı olduğunu anlatır ve kapı karanlık yoldan belli bir mesafe aşılarak ulaşılabilecek bir bölgede yer alır. Bu kapı çoğu zaman tapınak gibi bölgelere açılır. İçeride bulunan dini simgeleri belirttiği de düşünülmektedir. Balta işaretlerinde dikkat edilmesi gereken baltanın ucunun arka tarafının bulunup bulunmadığıdır. Eğer arkası varsa karşılaştırılmalı, farklı olan yönde eski tarihi ağaçlara dikkat edilmesi gerekir. Balta bulunan bölgede büyük olasılık ile ağaç olması gerekir. Ağaçların olmadığı yerde matematiksel herhangi bir hesap kullanılır. Baltanın boyu ölçülerek yön veren istikamette ölçü metreye çevrilerek sayının katlarını kullanılarak arazilerin doğru şekilde aranması gerekir. Bunun haricinde balta işaretleriyle farklı figürlerde bulup birlikte kullanılmış ise Ermenilere göre bunun ifadelerinin doğru tanımlanması gerekir. Görülen simgeler uzman kişiler tarafından yorumlanarak gerekli araştırmanın yapılması oldukça sağlıklıdır. Ermenilerde definecilikte çiçek gül simgeleri. Genellikle Ermenilerin kullandığı bu simgelere farklı medeniyetler tarafından da kullanılmıştır. Çoğu zaman bayanla ilişkilendirilen çiçek mezarları bazen tapınak veya şövalye gibi kişilerin mezarlarının bulunduğu anlamına da gelir. Çiçek işaretinin bulunduğu bölgede mezarlık alanı aranması gerekir. Mezarlık alanlarda farklı olan bir mezar bulunmalı, bu mezar üstünde çiçeği anımsatan herhangi bir işaret var mı kontrol edilmelidir. Gereken işaret bulunduğu takdirde doğru hedef üstünde olduğu anlamına gelinir. Bu işaret gömü anlamına gelir. Ermenilerin yaptığı işaret genellikle define bölümü için kullanılır.
İşaretlerde kullanılan çiçek simgesinin yapraklarından birisi eksik yapılmış ise eksik yaprağın istikametinde gerekli define arama çalışmasının yapılması gerekir. Eksik yaprağın yapıldığı kaya altında veya civarında define araması yapılması tavsiye edilir. Ermenilerde haç işareti. Hacı işaretlerinin definecilikte oldukça önemli yeri vardır. Uygarlıklarının mezarlık alanlarını ifade ederken burada yaşayan uygarlıklara ait ibadet yerlerini ifade eder. Ayrıca hac defineyi koruma amaçlı yapılan işaretlerin ilk sırasında yer alırken, tılsım işareti olarak da kullanılır. Yabancı medeniyetlere ait haç ve istavrozlar farklı şekillerde yorumlanır. Ermeni ve Yahudilerin haç işareti kesinlikle gömü olan bölgeyi ifade etmektedir. İşaretlerin kısa ve uzun kolları istikametinde bulunduğu yerde gerekli olan gömü araştırılmasının yapılması gerekir. Haç işaretinin diğer önemli noktaları ise haç işaretinin nereye doğru yapıldığının yorumlanmasıdır. Haç işaretinin bir bulunduğu bölgede olan gömünün tılsımlı olduğu da bilinir ve haç işareti olan bölgede yapılan aramalarda dikkat edilmesi gerektiği anlamı da taşır. Ermenilerde ibrik define işareti. En çok Ermenilerin kullandığı bu simge defineler için oldukça önemlidir. Yani ibrik işaretiyle gömünün suya yakın olduğu yerlerde işaretlenmiş olduğu gözlenir. Çeşme, pınar, kuyu gibi alanlara da dikkat edilmesi gerektiği anlamı da taşır. İbrik ile yapılan işaretleme sonrasında bu alana bakılır. Su ile alakalı yerlerde gerekli define araştırmalarının yapılması gerekir. Su veya deniz kenarındaki taşlara çizilmiş ibrik figürü de su kenarında para veya gömü gibi değerli eşyalar bulunduğunu belirtir. Ancak yapılan aramalarda Emine evleri cephelerinde, çeşme kenarlarında görülen bu ibrik simgesinin ucunun yönüne göre gömünün yakınlarda aranması gerekir.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.